Diyecekler ki civciv osturuyor arkada.
<laughs> Bir şey değil mi? Hayret yani. Yağmur yağmaya başlıyor ve bize Antalya Valiliği mesaj atmadı sel olabilir diye. Bir sorun mu var acaba, arasak mı?
Aa.
Ben arayıp sorsam mı sel olacak mı <laughs> diye. Çünkü çok alıştım.
Sana sürekli belediye başkanından mesaj geliyor zaten. <laughs> Allah niyeyse bir tek sana geliyor kardeşim.
Sana gelmiyor mu? Ya ona bakarsan bana Sivas'ın belediye başkanından da <laughs> mesaj geliyor. Benim numaramı çok sorgulama yani.
Sivas ne alaka?
Kaç yıllık numara. Benim üstüme değil o yüzden.
Sivas ne alaka?
İşte Sivas'ta yaşadım ya ben. <laughs> Kapağını niye kapadım bilmiyorum ama Sivas'ta kaldığımız için bir 5 yıl. Oradaki hala bize mesaj atıyor. Gidelim biraz da orada <laughs> yaşayalım bari, ne bileyim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım.
Neden böyle bir ara?
<laughs> Kendimden verdim çünkü. <laughs> Canımdan verdim. Projelerim vardı. Final dönemi artık tabii 4. sınıfım bitiyor.
Beste, burnunun ucunda bir tane beyaz çizgi var bu arada.
Evet. Ne çizgisi? Bu arada ben yumurtanın üstüne bu sriracha sosunu çok beğeniyorum. O yüzden bunu sıkacağım şimdi. Ne yapıyorduk? Proje. 10 gün boyunca bilgisayarın başından, maketin başından kalkmayarak proje yaptık. Gerçekten en sonunda ağladı Eco. <laughs> Bir saat falan ağladı ama aynı zamanda projeyi yapmaya devam etti.
Ya. Evet.
Ben de maket kartonu gittiğimde neredeyse ağlayacaktım bu arada. <laughs> Ya çok sinir bozdu. Baktım aşağı indim, kafelerde insanlar eğleniyor, insanlar hayatını yaşıyor. Biz 10 gündür
Seviyorsun ha bu drama işini.
iğrenç bir şekilde proje ama drama.
Bu drama işini seviyorsun.
Ya ne yaptık peki? 3 katlı bir para müzesi yaptık. Çok büyük bir plandı. Ve hani gerçekten Antalya'da zaten bu yapılan, hali hazırda var olan bir projeydi. Ha bizim evet.
O yüzden yoktuk yani.
O yüzden yoktuk. Çok çok uzun zaman. Peki şu olaya ne diyorsun?
Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur gerçi.
Olayın sonunda. Eco Kuko. Ben de Merve Beste Kartal. Olayın sonunda Gossip
Minik ağzıma hiçbir şey sığmaz.
Pasta'nın Oğuzhan Koç tarafından <laughs> ifşalanmasına ne diyorsun peki?
Ben açıkçası Oğuzhan Koç incinmiş diye yorumladım. Çok saçma gerçekten, şimdi bize de dava açar öyle bir sinir onun ki.
<laughs>
<laughs> Gerçekten o traktöre benziyor o şeyler.
Ben bir şey oldu sandım. Ben Gossip Pasta bir şey söyledi sandım.
Traktör tekerleğine.
Böyle gerçekten ağır bir şey söyledi sanıp girip baktım. Sadece ayakkabısına esprili bir şekilde yaklaşmış yani.
Hani bir şey olarak, komedyen duruşu olarak şunu demesi gerekirdi bence. Biz zaten ağır vasıtayız deyip böyle bir komedyen duruşu sergileyebilirdi ama kendisi çok incinmiş.
Hı.
<laughs>
Gereğinden ağır konuşmuş bu arada. Yok karşıma gelse benle yani ünlülerle titremekten konuşamayacak insanlar falan nereden biliyor olabilirsin ki?
Evet ya, bir de karşına gelsen tir tir titrersin demiş.
Bu kadar ağır konuşmak
Gerçekten sen hakkın yeryüzündeki gölgesi misin? Hani niye senden tir tir titreyelim yani?
ne alaka? Hiç bence yakışmadı kendisine, yine de tabii kendi bilir. Alındıysa kendi bilir.
Bence yakıştı ya.
Oğuzhan Koç'a mı? Ne bileyim böyle hani
Ben birazcık gerginliği seziyorum onunla.
deme şimdi.
Niye ama?
<laughs> Bilmiyorum, o gerginlik olduğu için böyle bir kavga çıkmış zaten. Yoksa herkes hakkında yazıyor, anladın mı? Ve bir şey de dememiş açıkçası. Bence dememiş yani.
O enerji var yani, anladın mı?
Var var kesinlikle. Ama bu gençken yoktu. Çok güzel hareketler bunlar da, biz onu izlerken gayet relax bir adamdı. Niye böyle oldu yani yaş aldıkça, ben onu merak ediyorum.
İşte yaş aldıkça insanlar değişiyor zaten.
Evet, bazıları iyi anlamda, bazıları çok karizmatik oluyor.
Mesela Murat Dalkılıç'ta da var.
Evet.
Var, var mı yok mu?
<laughs> Var. Gerçekten var. Zaten yok onda.
Oğuzhan Uğur'da yok mesela.
A bak ne diyecektim? Yaş aldıkça bazıları çok karizmatik oluyor. Mesela bence Kıvanç Tatlıtuğ yaş aldıkça
Aa, ya Kıvanç'a aşıkım ya. Her neyse. Peki bu şey Murat Dalkılıç'ın böyle bir vibe olması ve Aslan Burcu olması hakkında ne düşünüyorsun?
hı, çok kötü. Şimdi Aslan Burcu ya.
Aslan erkeği hakkında ne düşünüyorsun ve aslan kadın hakkında?
Ben aslan erkeğini severim. Aslan kadını çok baskın buluyorum. Ama yine de severim. Aslan burcunu genel olarak severim ama erkeği gerçekten çok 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 fazla egoist yani. Ya direkt ilk konuşmada ben en kolay anladığım burç Aslan burcu bu arada. Aslan burcu erkeğini ben direkt anlıyorum. Bir 5 saniyede falan. Zaten hep ya ben sorarım aslan mısın? Evet, ya da direkt der ki ben zaten aslan burcu olduğum için burçlarını da seviyorlar ha, her şeylerini sevdikleri gibi.
Ya adı Aslan ya.
He.
Hoşlarına gidiyor.
Burcunu seviyor, boyunu posunu seviyor. Kaç olsun, kilosu kaç olsun hiç fark etmez. Ona göre dünyanın en iyi erkeği o. Ben yine de seviyorum bu tutumu ya. Yani kendine güveniyor bayağı. Altı boş koçtaki gibi bir ego yok yani.
Koçtaki egoyu altı boş mu diyorsun?
<laughs> Altı boş diyorum ben. <laughs> Kusura bakmayın koç erkekleri.
Neden?
Ya böyle hafif şişirilmiş bir ego olur da sen de hafif de değil bayağı şişirilmiş ego olur. Sen de fark edersin ya. Aslında özgüvensizdir ama egosuyla onu bastırmaya çalışıyordur. Bak aslan da o yok.
Bak, Koç'ta erkek kadın fark etmez, gereksiz bir asabiyet ve gerginlik var.
Aslan özgüvenli. Hı hı.
Gerginlik var ama ben Koç'u çok fazla şey değilim. Böyle yani ben o gerginliği seviyorum. Ben daha yavan insanları sevmediğim için hani böyle herhangi bir çıkış yapan iyi anlamda kötü anlamda insanlar beni çok da germiyorlar.
Hmm.
Mesela Oğlak hissizliği.
Oğlak çok hissiz, taş kalplidir. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Bunu yapay zekaya soralım mı Snapchat'teki?
Tamam.
Ben geçen gün aklıma geldi, dedim ki burçlar hakkında ne düşünüyor, ne biliyor acaba?
Soralım.
Tamam.
Senin bestenin de yükseleni oğlak ve yükselen de gerçekten burcunuz kadar etkiliyor.
Etkiliyor.
Ya Beste yani gerçekten dünyanın en sakin... Ya belki de sen dünyanın en sakin insanısın.
<laughs>
Belki de sen önceden de olsaydın insanlar seni ulema ilan ederdi.
Evet. Ulema olurdum ben. <laughs> Değil mi? Mesela seni cadı ilan ederlerdi de.
Aa, dişinde şey var, nane. Oh, bana cadı derken dişindeki nanenin kameraya yansıyışı spatula işareti.
Nane mi? Nanenin kameraya göz kırpışı o sırada. <laughs> Sana da cadı derlerdi.
Niye bana cadı desinler?
Hiç de geri... Şimdi benim haritamda hiç su grubu burcu yok. Yani balık, akrep, yengeç. Su grubu burcu da 6. hissi kuvvetlendirir. Arkadaşımızın ay burcu da konuşamıyorum. Balık. <laughs>
Tek bildiği dili de unuttu. <laughs> Kanalı kapatıyoruz.
Aynı zamanda 6. Burcu ne ya? 6. hissi kuvvetli. Tarot marot olayları da olduğu için ben seni cadı ilan edeceklerini düşünüyorum. Neyse, nereden geldik bu konuya? Her neyse. Sen en sevdiğin erkek burç.
Bak ben senin yükseleninin oğlak olmanı sevmiyorum.
Erkekte en sevdiğin burç.
Çünkü bence fazla sakinsin.
Ben de sevmiyorum.
Ve bu sakinliğin benim bazen canımı sıkıyor. O yüzden senin keşke yükselenini değiştirebilseydim. Ama genel olarak oğlak kadınları bence hep çok başarılı. Burcu oğlak olanlar. <laughs> Hayır sen de çok başarılısın da. <laughs> Ne bileyim herkesin yükselenini. Ama oğlak kadınları bence çok başarılı ve hırslı oluyorlar gerçekten.
Evet.
Bağır bizden daha çok bağır.
Bu arada gerçekten ilişki yaşamakta, ilişki demeyeyim de insanlarla böyle yakın muhabbet kurmakta zorlandığım çok oluyor. O da oğlaktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben insanlara karşı çok soğuk duruyorum.
Soğuk duruyorsun.
Evet.
Nevale gibi.
Aynen, nevale gibiyim. Gel oğlak burçları da kendi tutumlarını seviyorlar ama ben sevmiyorum. Hani bir Hı.
Ama senin boğa x oğlak.
Evet, ondan sevmiyorum galiba.
Ya Beste'nin gelin. Beste'nin
Tamam dur. Snapchat'e diyeyim ki boğa kadını hakkında ne düşünüyorsun? Sen de söyle o sıra.
iyi de bence hiç olumsuz bir şey söylemeyecek.
Peki zorla olumsuz söyletmeye çalışsam?
Söyler herhalde.
Diyeyim ki boğa burcu kadınının
Aa, bu arada sınavdan çıktılar Beste demeyi unuttuk.
aa hepinize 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 geçmiş olsun.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Antalya'da olanlar bize gelsin, bir çayımızı kahvemizi içsinler. Biraz sınav hakkında dedikodu yapalım.
Aynen öyle.
Kültüre gelip abla ben kültüre geldim sizi bulamıyorum diye mesaj atarsanız gelip sizi alırız. Teşekkürler.
<laughs> Şimdi dedim ki boğa burcu kadının kötü özellikleri neler sence? O da dedi ki her burcun kendine özgü iyi ve kötü özellikleri vardır. Boğa burcu kadınları bazen inatçı ve sabit fikirli olabilirler söylüyor işte. Ama senin de iyi ve kötü özelliklerin vardır, öyle değil mi? Sen bana sorma, ben sana soracağım.
Evet, evet, inatçıyım.
Hmm. Peki senin kadında en sevdiğin burç hangisi? Yapay zekaya da sorsana.
<clears throat> Ona da sorayım, ben de cevaplayayım aynı zamanda. Ben <clears throat> yengeci severim.
Ben de yengeç diyorum ya.
Anaçtır. Anaçtır bu arada.
Çok anaç, fazla kırıldı.
Evet.
Ya çok fazla küsüyorlar. Çok tilt edici bir özellik. Ben çok kızıyorum.
Yani evet, ben de kızıyorum ama
Ama yani kadında bence yengeç. Ben yani yengeci beğeniyorum.
yengeç iyi. Akrebi de şey açısından beğeniyorum. Gerçekten dişil enerjileri böyle arşa çıkmış yani. Akrep'te onu çok beğeniyorum.
Aa evet. Evet.
Ben de dişil enerji tabii var ama onlar kadar <laughs> böyle enerji enerji <laughs> bir yok bende yani.
O başka bir enerji <laughs>
Peki kadında en sevdiğin burç ne? Dedim. Senin? Ha, sen de yengeç demiştin.
Ben yengeç.
Burçlar insanların kişiliklerini belirlemez. Yo, belirler. Sadece doğum tarihlerine göre en iyi burç yoktur. Her burcun kendine. Hayır. Vardır. <laughs> Sadece bir örnek söyle. Ya kavga edeceğim şimdi. Niye söylemiyorsun? Örneğin bir boğa burcu kadın sabit fikirli ve inatçı oluyor. Ay tamam. Ancak bu özellik sadece burcu ile ilgili değil. Kesin hayal. Boş yapıyor ya. Mesela ben bir tane...
Sadece burcuyla ilgili değil de birkaç tane gezegen var. Hepsinin konumu etkiliyor.
E tabii ki o kadar doğum haritasını boşuna mı çıkarıyoruz biz?
<laughs>
Allah Allah. Bu arada bayağı biz bu işlerle uğraşmaya başladık ha. Koç burcu erkeği nasıldır sence? Nasıldır sence? <clears throat> Bakalım ne diyecek. Genellikle liderlik özellikleri gösterirler ve atılgan bir kişilikleri vardır.
Ya çok basic konuşuyor bu be.
Evet, ancak her Koç burcu erkeği farklıdır. Hadi canım, <laughs> ben hepsini aynı sanıyordum.
Geç ya şunu. Ben gıcık oldum bu yapay zekaya.
Google'dan tamam mı? İlk çıkan şeyleri kopyala yapıştır yapıp bana söylüyor.
Aynen. Peki sence %100 aldatır. Hadi %100 demeyelim de %99.9. Yani aldatma şeyi diğerlerinden fazladır dediğin burç.
Bence en kolay aldatabilecek burç erkeği kova.
Bence kova aldatmıyorsa yine de aldatıyordur.
Evet. Değil mi? Yani inanılmaz rahat bir şekilde ben buradaki rahatlık neyden ötürü? Hani rahat, her açıdan <laughs> rahat. Hem yaparken rahat, hem vicdan azabı çekme konusunda rahat. Mesela balık da aldatabilir ama balık daha çok kendini kendi manipüle eder. Der ki ama o beni zaten sevmiyor. O bana o kadar değer vermiyor. Ben ona ömrümü verdim, ömrümü adadım. Ben onun için öldüm, hasta oldum ama o bana değer vermedi diye kendi kendini manipüle edip vicdanı rahatlatıp gidip aldatabilir.
Ya balığı aldattığını söyle, balığı yakala, beni aldattın de.
Hı hı.
Ben bu yüzden balık erkeklerini herkese şiddetle yasaklıyorum.
Hı hı.
De ki beni aldattın. Der ki aldattım çünkü seni o kadar çok seviyorum ki sen üzülme, kırılma diye seni aldattım.
Hı.
Yemin ederim olayı buraya getirir.
Çok kötü.
En sonunda kendinizi manipüle edilmiş bulursunuz. Ama Balık kesin aldatır. Neden biliyor musun?
Hı.
Duygusal olarak çöküşte olduğu bir anına siz değil de başka birisi denk gelip ona birazcık merhamet gösterirse geçmiş olsun. Zaten herkese aşık olma şeyleri var. İlk gördüklerine direkt aşık oluyorlar.
Evet ya.
Ben balık burcu erkeklerini gerçekten hiç sevmiyorum. Kadınlarda da kocam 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 diye gezme durumu var. Balık ve yengeçte.
Balıkta. Evet.
Yengeçte de var. Ama balıkta daha fena. Evliliğe meraklı, kocaya meraklı.
Doğru.
Hemen birine aşık olmaya meraklı. Ya birine aşık olmadan yaşayamazlar. Kesin illa aşık olacak.
Değil mi? Terazi kadınının takıklığı peki?
Terazi kadını ekslere takık, eski sevgililerine takık, balık da eski sevgililerine takık ama balık genel olarak hayatına aşk diye giren herkese takık.
Ekstra aynen. Evet. Bir de balığın adı çıkmış.
Terazi eski sevgililerine takık, onun dışında da bir sakız alırken bile flörtleşme kapasitesine sahip.
Evet.
Çünkü erkeği de kadın da, çünkü flörtleşmek onlar için bir yaşam biçimi.
Erkeği de kadın da değil mi?
Bak aslında terazi çok flörtöz bir burç olmasına rağmen aldatma şeyi terazide daha düşük.
Düşük bence de.
Kova balıkta daha yüksek, yengeçte daha yüksek, terazide düşük olma sebebi terazi aslında kendisi adil davranmayı seven ve her konuda eşit yaklaşmayı seven bir burç olduğu için muhtemelen empati yapıp kendini onun yerine koyacak ve aldatmayacaktır.
Ha, doğru. Doğru. Benim son flörtlerimden biri terazi burcuydu. Yani gerçekten hani gerçekten inanılmaz flörtöz. Herkese flörtü hani şeyi de anlamıyor bazen biliyor musunuz?
İnek geldi. <laughs>
Mesela bir sipariş verirken garsonla flörtleşebilir ama bu onun doğasında var yani. Onu mesela ben göreyim ben göreyim ben kıskanayım diye de yapmıyor <laughs> anladın mı? Öyle. Konuşma şekli öyle yani.
Bahsetmediğimiz ne var? Yay kadını erkeği. Keşke herkes yay burcu olsaydı.
Ben ne okudum biliyor musun bu arada? Böyle sapkın, cinsel anlamda sapkın kişiler genellikle yay burcundan çıkıyormuş. Çünkü mesela Zeus'a çok sapık diyorlar ya Zeus'a. O da doğum haritasında yay burcunu temsil eden bir bağlantısı varmış. Oradan geliyor diyorlar. Sen ne diyorsun bu duruma?
Olabilir. Tanıdığım yaylar öyleydi diyor. <laughs>
Keşke yükselenim oğlak olmak yerine yay burcu olsaydı ve keşke herkes yay burcu olsaydı. Herkes çok mutlu olurdu biliyor musunuz? Çok mutlular ya. Kadını da erkeği de yani onları üzebilecek bir şey yok gibi neredeyse.
Ya çok enerjik buluyorum, çok mutlu buluyorum.
Çok enerjikler evet.
Gerçekten hani değiştirmek istesem burcumu yayla değiştirirdim.
Run run.
Depresif takıldıkları da oluyor ama depresif hallerini kendi içlerinde yaşıyorlar. Genellikle dışarıya karşı hep enerjik ve hep iyiler. Çok kıskanılası bir burç olduğunu düşünüyorum yayın. Onun dışında oğlağı konuştuk. Kova kadınlarını konuşmadık.
Kova kadınları da Süründürür. Yine aynı. Bu.
Kovanın sağ solu belli değil arkadaşlar.
Yok.
Hiçbir kova kadınına ya da erkeğine güvenip kesin net adımlar ya atın ama atarken çok temkinli olun. Tabii diğer şeyleri de önemli. Diğer etkileri.
Batu mu demişti? Twitter'da Batu diye bir hesap var. O da astrolojiyle ilgileniyor da. Hani Kova burcuna ana yemek gibi davranmayın, aperatif gibi davranın. Hı. Aynen öyle. Burada alt metin var aslında, anlarsınız herhalde.
Batu dememişti bu arada bunu.
Pek benlik işler değil. Başka biri mi demişti? Peki pardon Batu. <laughs> Hani Kova burcuna şey demişti, ana yemek gibi davranmayın, aperatif gibi davranın. Güzel bir sözdü bence.
Ana yemeğiniz olsun. O bir aperatif, anladın mı?
Tabii evet. <laughs> Ben yapar mıyım? Ben yapamam öyle. Mesela bu kız da tam bir toprak. Ay biz böyle bazen çok boomer'ız ya. <laughs> Yani bazen diyorum ki biz niye bu kadar boomer'ız acaba?
Koç kadın da aynı aslan kadını gibi çok yönetici.
Evet, baskın.
Seviyor muyum? Seviyorum ya. Bence yaşlandıklarında iyi oluyorlar yani.
Bence de.
Beğeniyorum. İkizler. İkizler. Hadi bakalım.
Vallahi benim ikizlerle pek muhabbetim olmuyor. Genelde sen hep ikizlerle takılıyorsun.
Benim ya ikizler oluyor ya da aslan oluyor.
Evet, hep ikizler aslan çekiyor. Yani Eco'nun flörtlerinden konuşacak olursam ikizler çok konuşuyor. Çok konuşuyor. Hiç susmuyorlar. Ya yine onlar da yaşam enerjileri iyi. Kötü depresyon dönemine denk gelmezseniz. Bir de herkesten böyle çok sözüne şey kalsın filan istiyorsanız, sözüne sadık kalsın, dediği bir dediği bir dediğini tutsun istiyorsanız ikizler olmaz. <laughs> Ama öyle çok da dönek olduklarını düşünmüyorum ben.
Kova daha dönek. İkizler anlık olarak dönek.
Evet. Aynen.
Anlık döneklik yaşıyorlar ama onlar da haklı. Yani onlar anlık duygu değişimi yaşıyor.
Evet.
O yüzden öyle.
Öyle çift karakterli falan.
O çok konuşuyorlar. Ve zekiler de.
Zekiler evet. Kesinlikle çoğu zekiydi. Hatta hepsi neredeyse zekiydi.
Ben birazcık kariyer odaklı gittiğim <laughs> için herhalde öyle.
Sen evet ya. Yani bu kıza de ki yok kanka okumamış falan. <laughs> Bitti onun için.
Ne alaka Beste? Kimle konuşuyordun da okumamış dedin bitti.
Ya kimseyle konuşmuyordu işte, okumamış.
Hayır da yani ne alaka? Ben insanları ona göre mi gidip seçip birlikte oluyorum?
Mm-mm.
Şimdi ne biçim beni lanse ettin?
Ne alaka ya? Önem veriyorsun yani.
Ama kanka sanki şey gibi oldu.
Şey durumuna.
Mesela birinden hoşlanıyorum, seviyorum, okumamış da bitti benim için.
Ha yok canım, zaten birine hoşlanıp sevsen keşke. O çok zor da zaten. <laughs> Neyse. Şu sosisi yesene.
Bir saniye, benim mi birinden hoşlanıp sevmem çok zor?
Hayır bak gerçek anlamda adam. Flörtten bahsetmiyorum. Yoksa flört evet bir gün gördün hemen direkt hoşlandın aşık oldun.
Kanka ben hepsini... Bir saniye, ben hepsini gerçek anlamda seviyorum zaten.
Sürüyor mu bu? Sürüyor mu?
Ama ben kendim bitirmiyorum ki, o bitiriyor.
Tamam işte ben de ondan bahsediyorum. Gerçek hani uzun süren bir şeyden.
İyi de uzun sürmemesinden suçlu olan ben miyim?
Yanlış söyledim peki. Biraz.
Nasıl ya?
Her hareketine taktığın için biraz da sen oluyor.
Her hareketine taktığım için mi?
Bak tamam ben her seferinde
Bana de ki... <laughs> Hayır dur.
Arkadaşlar yine kavga çıktı.
Hayır, hayır bana şunu de.
<laughs> He.
Şu hareketini taktın ve bence abartılacak bir şey değil. Yani ben abartıp kavga.
Ben sen gibi şu an hemen bir örnek veremem maalesef. Aklımda yok çünkü.
Ya hiç mi aklına gelmiyor? Çünkü öyle bir şey olmadı şu ana kadar.
Şöyle bir şey diyebilirim. Mesela bir yerden konumunu görüyor, tamam mı?
Söyle.
Basic hemen. İşte ev konumu mesela 12 kilometre ama o an o gece 13 kilometrede göründü. Bak en son örnekten bahsetmiyorum. Gerçekten çıkıp başka biriyle buluşan çocuktan bahsetmiyorum. Ne 13 mü oldu? Aa, hemen gitti bu başka bir kızla buluştu.
Ama tamam.
Arkadan iş çeviriyor.
Ama bak ben bunun için ondan hoşlanmayı ya da onu sevmeyi bırakmıyorum ki.
Bütün gece bu muhabbet ama. Peki tamam. Bırakmıyorsun ama bu sende büyük bir eksi oluyor. Bu da başlangıç oluyor aslında. Ben zaten şunu demiyorum. Sen takıntılı olduğun için herkesin hareketine takıp milletle flörtleşmeyi kesiyorsun demiyorum. Sen sabırlı bir insansın var ya, çok fazla sabırlı bir insansın. İnsanlara çok fazla şans veriyorsun zaten. Ben o konuda şeyim, ben direkt kesen tarafım. Ben sadece diyorum ki hareketlerine çok takıyorsun. Bu sadece senin için sıkıntı. Niye? O gece hep sen düşünüyorsun ama ona da pek bir şey yansıtmıyorsun.
Evet ama bugüne kadar böyle hareketine taktığım, şüphelendiğim hiçbir olayda da kanka haksızmışım demedim. Hep doğru bak.
<laughs> Çünkü niye biliyor musun?
O çocuğun da konumuna taktım.
<laughs> Dedektif gibi.
O çocuğun konumuna taktım, harbiden başka kızla buluşmuş. Mesela örneğin. Sonra ya bilmiyorum kimin neyinden şüphelendiysem hep başıma geliyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Biraz da salak olmak ve görmemezlikten gelmek lazımmış bence.
Keşke sen birinden hoşlanıp birini sevebilsen. Ben asıl sana karşı kullanıyorum bu lafı.
Keşke, ben de isterim ama çok zor benim için. Ya olmuyor. Ben direkt soğuyorum. Ben kendi al şeyimi söyleyeyim size.
Tabii illa senden 20 yaş büyük olacak.
Kola verir misin?
İlla tarih bilecek, siyaset bilecek, her şey bilecek.
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Şimdi alakasını söylerdim.
Bir tane kola verir misin? <laughs> Ya kola!
Niye bu sosu buradan alıp buraya koyup yemedin?
Sen ye diye. Yemeyeceğim. Tam şey değil mi? Yemeyeceğim. <laughs> Evet, muhabbet uzadığı için biraz daha kola koyayım. <laughs> Sanki ne? Kola bağımlılık yapıyor bu arada.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Sizi seviyorum bu arada. Yapay zekaya ben şey yapayım. <laughs> Yani.
Yine her şeyimizi döktük ortaya ya.
Ya bunlar zaten döktüğümüz şeylerdi ama.
Nasıl döktüğümüz şeylerdi.
Neyse dökmemiş. Sen sağ olasın, hiç ağzında durur mu?
<laughs> Ya kes sesini be ya.
Ben ne dedim seninle alakalı? Zaten biliyor.
Ay yok çocuğun kilometre.
Zaten her önüne gelene aşık olduğunu biliyorlar. Takık olduğunu biliyorlar. Her şeyi biliyorlar yani.
Psikopat mısın ben milletin dedektif gibi her şeyini araştırayım ve burada şey yapıyorsun.
Sen stalker'sın abi.
Yani lisede o sürmeli Can'ı nasıl buldum ben size anlattım. Dedim adı Can, uzun boylu, beyaz tenli, koyu saçlı biri. Bu kadar. Bak bu kadar. Bir de Bursa'da yaşıyor.
Bir de şey vardı, gitar çalıyor bilgisayarı.
Ha bir de gitar çalıyor. Çocuğun kitle hesabını nasıl bulursun? <laughs> PP'yi gördüm, ben çözmeye çalıştım bu Can mı diye. <laughs> İnanamadım ya.
Sus artık. Bırakacağım ama be.
Yok bırakamazsın.
Birini seversen bu dedektiflik oyun bırakacağım.
Doğru. Birini seversen bırakırsın.
Ama bak şöyle bir dedektiflik.
Hı.
<laughs> Mesela telefonu getirip önüme koy, bakmam.
Ha yok canım o konuda.
Asla bakmam.
Ya insanların özel şeyine ne denir?
Alanı.
Alanına, ha özel alanına çok saygılı bir insansın ve bu arada bir de şey için bakmıyor hani ben bir daha sorun çıkmasın da bakmıyor.
<laughs> Evet.
Ben de asla bakmam bu arada.
Ya ben hani kendim salak yerine konmayı tahammül edemiyorum.
Ha evet ya doğru. Ben de asla bakmam. İğrenç bir hareket. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu videonun başlığını şey yap bari. Hep beraber Civciv'i gömüyoruz. Gelin toprak atalım falan yap yani.
Ben seni gerçekten gömmedim bu arada. Hiçbir şey demedim yani.
Tabii canım.
Eleştiriye çok açıktır arkadaşlar. <laughs> Herkes eleştirir ama kendini eleştiremezsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben bana nasıl bakıyor?
<laughs> Hele şu video bir kapan.
<laughs>
Bizim yaptığımız doğu şivesi bu arada şive esprisi komik değil ya. Artık bunu kabul mü etsek?
Komik değil evet. Oha içeri 3 sinek birlikte girdi.
Ay! Ne?
<laughs> Yemin ederim 3 arka arkaya girdi.
Kapandı duruyor.
Ne? Sanki ben bara giriş yapıyorum.
Bizim eksler değil mi? <laughs> Aniden.